Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Brawl Stars oynayacağız ama Nulls Brawl oynayacağız arkadaşlar. Yani farklısı. Sizlerle birlikte ne yapacağız bugün biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi tüm karakterlere sahibim. Sadece bir tanesini açmadım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu şimdi sizin yanınızda açıyorum. Geliyor. Yeni kromatik vay be. Kromatik karakterimiz oldu arkadaşlar. Normalde ben bunu açardım ama videoda açayım dedim arkadaşlar. Bunu şeyli Brock. <laughs> Bunu seçelim. Ya da dur. Bu bırak şey seç. Şunu seç. Bunu bırak. Yükselt hatta. Kaç seviye kaça kadar gelirse. Herhalde biz bunu seviye 5 yaparız. Al. 8. Seviye 8. Seviye 11 yapacağız. Bunu da yaptık. Şimdi da 178 verelim. Altın da gidiyor bu arada. 2800 altın da gidiyor. Seç. Hadi şurada bir kostüm belirleyelim. Hangisi olsun? Şu en güzeli bence değil mi? Bu mu olsun? Ya da o zaman bu olmasın. Şu. Bu da çok saçma. Oo bak bu güzel. Bu da güzel. Bence en güzeli bu. Nasıl arkadaşlar? Bence oynayalım ama dur. Şimdi sürprizi değiştireceğim. Savaş topu bilmem ne. Ben her zaman elmas kapmacada oynarım. Başlıyor. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a güncelleme geldi. Burnum tıkalı lan. Brawl Stars'a güncelleme geldi ama oynamadım. Sıkıcı oluyor. Oğlum benimki niye geç başlattı lan? Bak bak bak. Dur lan. Ah be yemezdik onu. Hayır hayır. Dur bir dakika. Fake'ciyiz kanka, fake'ci.
Fake yapacağım diye karşı taraf. Fu, fu. Ya abi kasma kasma. Orada kastı, gördünüz mü? Şahit olanlar yorumlara yazsın. Orada kastı. Geber. Gebermedi. Ya abi ne oluyor ya? Canımı götürecek bir şey de yok. Kafayı yiyeceğim. İyice. Bunlar çok vuruyor ya. Ölüyoruz. Bunlar çok vuruyor. Al muz. Muzun kabuğu yersin belki. Seni ben vur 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 öldüm. Yenilemem. Al. Al şuraya da gülücük surat basayım. Dı dı dı. Sen saklan acı. Biz burada seni korumak için öleceğim. Dostum. Dostum. Ölme, ölme, ölme. Hayır. Hayır. Seni öldüreceğim. Ya biz öldük arkadaşlar. İzin vermeyeceğim, izin yok. Ya öldük. Öldük. Aa! Bak abi ya. Tamam çıkış. Elmas kapmaca çok kötü ya. Sıkıcı. Elmas kapmaca kadar sıkıcı yok şurada ya. Büyük oyun oynayalım. Büyük oyunda çok iyiyimdir. Aa, keşke El Primo ile oynasaydık. Bundan sonra da El Primo ile oynayalım arkadaşlar. Sonra da başka videolar çekeriz. Benim karakterler de lan. Heh. O niye orada bekliyor? Geçemiyorum. İskelet. La. Geçemiyorum. Gidilmiyor orada. İskelet. Bunlar yok oluyor mu lan? Oğlum bunlar vurunca yok oluyormuş. Ya geçemiyorum. Aa orada. Aa. Da, ıa, ıa. Oh, oh, bu arada bayağı can götürdük. Oo, oo, bayağı can götürdüm bu arada arkadaşlar. Canı 58'di, tamam mı? 58'di, 41 oldu. Sayemde oldu.
O bu kaçıyor. Vuruyor vuruyor kaçıyor. Böyle miydi bu ya? Aha bitti. Andrew'yi öldürdü. Kazanan biziz. Yuhu. Çok güzel. Yeah. Bu arada çok güzeldi. El Primo ile oynayacağım şimdi arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatacağız. Yok bu değil. Şu karakteri seçelim arkadaşlar. Seç diyoruz. Oyla diyoruz. Arkadaşlar bu arada büyük oyun çok güzel ya. Hem de öyle kolay bir şey değil. Impost'la mı alsaydık ki lan, orada daha failli. Şunları bir yok et ya. Nerede lan? Aa, burada, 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 burada. Buna sinir oluyor insan. Failliyor bak. O beni failliyor. Abi şu tarafa vuruyor işte. Şunları kır. Ben ne yapacağım biliyorum. Çekil. Hua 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 hua. Oha. <laughs> 78'den 70'e düşürdük. Çok iyi bu arada. 78'den 70'e düşürdük. Koş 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 koş. Benim geldiğimi gördü mü? Aha benim geldiğimi görmedi. Bak. Enayi buraya bir gelsin. Dur enayi bir yaklaş. Oo, 57 iken 55'e düşürdük. Bence kötü. <laughs> O bu fake yemez ya. Direkt süperi atacaksın. Bayağı düşürdük ama gene. Aa! Çok az saniyemiz kalmış. Hayır, sana yenilmem. Oğlum öldürün şunu. Şunu öldürün. Geber geber gebermiyor da. Ölmemeye ant mı içtin oğlum sen? Abi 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 ya. Çok ölmenin ucuzundaydı bu arada. Ama kafasına yumruğu attık ha. Ya bizim karakter. Ya abi ya çok kötü ya. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Sonraki videolarla bay bay. Görüşmek dileğiyle.